Çocuk nasıl Ergun?
Ellerinizden öper Hüsnü Bey amcası. Ee, korkuttu bizi ama şimdi görmeyin.
Aman maşallah. Zordur çocuk hastalığı. Bunlardan bilirim. Bazen günlerce uyumazdık Leyla'yla. İki saat o kestirir, ben beklerdim. Ateş düştü, öksürük arttı derken o zaman böyle antibiyotikli ilaçlar da yoktu. Dayarlardı kinini.
Bizim çocukluğumuz da öyle geçti efendim. Nerede bugünkü imkanlar? <laughs> Fakat vallahi patronlarım diye söylemiyorum. İkisi de pırlanta. Çocukla nasıl ilgilendiler biliyor musunuz?
İlgilenecekler tabii.
Öyle demeyin efendim. Biz görüyoruz. Ne patronlar var. Sağ olsunlar Şükrü Bey de Şevket Bey de bütün hastane masraflarını karşıladılar.
Zahmet oldu sana Filizciğim.
Sağ ol kızım.
Şu elektrik de senin.
Tamam amca.
Yakıt üç aylık.
Amca bunu o adamın vermesi lazım aslında.
Niye oğlum? Bir ay olmadı daha evi kiralayalı.
Oo, iyi vallahi. Ben iki aylığını öderim.
Tamam öyle konuştuk zaten. Cem, klozet de kırılmış.
Ne? Bir şey yoktu be amca. İyi baktın mı?
Baktım tabii.
Ee ne olacak? Onu da mı biz yaptıracağız?
Tabii oğlum, kim yaptıracak? Ev sahibi yaptırır böyle şeyleri. Ismarladım bile.
Sen de amma iyi ev sahibisin ha. Tamam verelim de...
Hemen öyle havalara girme. Senden istemiyorum onun parasını.
<laughs> Yok amca öyle demek istemedim.
Tamam hesapla şunu.
Elinizde ne iş var şimdi Ergun?
Yumurta Çekoslovakya'ya. Çok kar var Hüsnü Bey. Bakalım araştırıyoruz.
Ben sana mani olmuyorum değil mi Ergun? Çalışacaksın.
Hayır efendim, ne münasebet.
Şevket'in de inşaat işine dalması iyi oldu Ergun.
Evet efendim.
Bakıyorum daha huzurlusunuz burada. Öbür türlü her dakika başınıza dikiliyordu.
Şükrü Bey de işine karışılmasını istemez sağ olsun. Buyurun, kimi aradınız?
Şükrü Bey'e bakmıştım ama.
Oo Şeref Bey.
Oo Hakim Bey, nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın? Kapattın mı moteli?
E, kapattık sayılır. Mevsim bitti artık Hakim Bey.
Tamam amca. Ben bunları Ergun Bey'e vereyim şimdi.
Tamam tamam. Ha şu tavuk çiftliklerinin listesi de getirsin Cem, söyle.
Peki.
Şükrü, bak sana kimi getirdim.
Oo, hoş geldin.
Nasılsın Şükrü Bey? Ya bak nereden nereye.
İstanbul'a geldin ha. Buyur buyur otur. Sana bir şey söyleyeyim Cem.
Zahmet etme Şükrü Bey. Gelmişken şöyle bir uğrayayım dedim.
<laughs> İyi ettin. Ee, bir şey iç canım. Cem, çocuklara söyle de bir kahve yapsınlar Şeref Bey'e. Nasıl olsun?
Eh, bir az şekerli kahvenizi içelim bari.
Az şekerli Cem.
Duydum amca.
Ee Şeref Bey, yiyor musunuz yine barbunları, çupraları?
Eh, ne yapalım, müşteri olmayınca kendimiz yiyoruz tabii.
Yak bakalım.
Dur ben vereyim.
Olmaz olmaz.
Bana ver.
Baba.
Ver ver.
Teşekkür ederim.
Baba.
Ben yakarım.
Ben sizin vaktinizi almayayım.
Olur mu canım?
Sizin orada güzel günler geçirdik Şeref Bey. Çocuklar da hala konuşuyorlar.
Biz de konuşuyoruz biz de. Tadı damağımızda kaldı vallahi.
Yine bekleriz.
Geleceğiz tabii.
Ben de düşünüyorum. Hanımı alıp ölmez de sağ kalırsak şöyle Haziran başında.
İyi olur hakim bey. Sedat Beyleri görüyor musunuz?
Oo, artık her gün. Bizim kiracımız oldular. Aynı apartmanda oturuyoruz.
Ya ben de onlara uğrayacaktım.
Ne vardı hayrola?
Bir şey olduğundan değil canım. Giderlerken paraları yetişmedi de.
Borcu mu vardı?
Yok, hesaptan biraz kaldı.
Ne kadar?
Size gelip şikayet etmiş gibi olmayayım da.
Yok canım, merak etme.
Bir buçuk milyon.
Oo, ama rahat adammış. Bir sene daha aydın bari elinden Şeref Bey.
Düşünemedik hakim bey. Bir ay içinde gönderirim demişti ama verir herhalde.
Verir verir. Ev taşıdı. Bir sürü masraf etti. Sıkıntısı var bugünlerde. Kızı da okula başladı. Sabah beraberdik.
Şükrü böyle konuşuyorsun ama iyi tanıyor musun sen bu adamı oğlum?
Tanımıyorum ama bana öyle biri gibi gelmiyor. Evet.
Listeyi istemişsin Şükrü Bey.
Aha ver ver. Şeref Bey, yumurta arıyoruz. Sizin oralarda var mı öyle büyük tavuk çiftlikleri?
Tabii canım, olmaz mı? Aradığın yumurta olsun. Gel de bir dolaştırıvereyim seni.
Ha baba, ne dersin, gidelim mi birlikte?
Yok oğlum, ben bu havalarda hiçbir yere gidemem. Hiçbir yere gidemem.